Cafer Çevik.
Kayseri Kızılay Kan Merkezi yetkilileri bizlere ulaşıp stoklarında kan azaldığını ve bu anlamda bizleri davet ettiklerini, kan bağışına davet ettiklerini söylediler. Bizler de HÜDA PAR Kayseri Gençlik Kolları olarak üye ve gönüllülerimizle bu çağrıya kulak verip kan bağışında bulunmaya geldik bugün buraya. Buradan sizlerin de aracılığıyla Kayseri halkına kan bağışında bulunmaları çağrısında bulunuyoruz. Kan bağışı her ne kadar acil durumlarda hayati bir öneme sahip olsa da aslında sürekli bir ihtiyaçtır. İnsanlarımızın sürekli bu bağışı yapmaları gerekmektedir. İnsan olarak insanlık yararına olacak her türlü iyiliğe destek olmamız gerekir. Hür Gençlik olarak kan bağışının öncülüğünü yapmaya çalıştık. Bu anlamda kan bağışında bulunduk. Kan ihtiyacı olanlara bir nebze de olsun faydamız olabilmişse ne mutlu bizlere.